Evet sevgili beşinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzla e, karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra tekrar e, çekmeye başladık. Tam sayılı ve bileşik kesirlerin birbirine dönüştürülmesi konumuz. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirirken tam kısım ile kesim paydası çarpılıyor. Yani çapraz olan sayılar çarpılıyor. Bu çarpıma pay ekleniyor ve bulunan sayı pay olarak yazılıyor. Payda ise aynen paydada kalıyor. Çünkü nedeni bütünü kaç eş parçaya böldüğümüz için payda değişmez. Bakın örneğimizi incelersek dört ile ikiyi çarpıyor sekiz, sonra üç ile topluyor on bir bölü dört olarak yazmış oluyor. Tam tersi bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken ise pay paydaya bölünür. Bölüm tam kısmı, kalan pay ve bölen de paydaya yazılarak işlem tamamlanır. Bakın on bir bölü iki. on biri ikiye böldüğümüzde bölün, bölüm beş çıkıyor. Yani tam kısmı beş oluyor. Kalan biri paya yazıyoruz. Paydamız ise yine değişmiyor ve iki olarak yazılabiliyor. Şimdi örneklerimize isterseniz geçelim. Bakın burada modelleme örneklerimiz var. Aşağıda verilen modellemedeki boyalı kısımlara karşılık gelen tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirin diyor. Bakın çok renkler belli değil ama şurada iki tam, bakın üç bölü dört çeviri. O zaman bunu ben iki tam dörtte üç olarak yazıyorum. Sonra bunu dört ile ikiyi çarpıyorum. sekiz, üç ekliyorum. on bir bölü dört şeklinde yazabiliyorum. Bakın burada da bir tam, şuralar boyalı. Bakın. O zaman ben bunu bir tam, bakın burası sekiz parçaya bölünmüş. beş parçası boyalı. bir tam beş bölü sekiz. Bunu bileşiğe çevirdiğim zaman sekiz kere bir sekiz, beş ekliyorum. on üç bölü sekiz olarak yazabiliyoruz. Bakın burada da üç parça tam boyalı, iki parça ise bu şekilde boyalı. O zaman ben bunu üç tam üçte bakın ikisi boyalı. üç ile üçü çarpıyorum dokuz, iki ekliyorum on bir bölü üç olarak bulabiliyorum. Bakın burada da bir tam boyalı, burada da iki tanesi boyalı. O zaman ben bunu bir tam, bakın dört tane üçgenden iki tanesi boyalı. O halde dört kere bir dört, iki eklediğimde altı bölü dört şeklinde ifade edebiliyorum.
Evet sevgili öğrenciler, bakın burada da bileşik kesre göre modellenmiş olan ifadeleri tam sayılı kesirlere çevirmemizi istiyor. Bakın şimdi burada bir bütün kaç parçaya bölünmüş? sekiz eş parçaya bölünmüş. Bunlardan kaçı boyalı? Bakın burada sekiz tanesi boyalı. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. O zaman bu on üç bölü sekiz bileşik kesrini ifade ediyor. O halde ne yapacağız? on üçü sekize bölerek kaç tane içinde, on üçün içinde kaç tane sekiz var? Bakın bunu buluyoruz. on üçü sekize böldüğümüzde bir kere var. Bakın bir tam. Kalanımız ise beş. O zaman ben bunu bir tam beş bölü sekiz olarak ifade edebiliyorum. Bakın burada da bütünlerimiz hepsi dört eşit parçaya bölünmüş. Paydasına dört yazıyoruz. dört, sekiz, dokuz, on tanesi bakın boyalı. O zaman onu dörde böleceğiz sevgili öğrenciler burada. iki kere var. Kalanımız da yine iki olacak. O zaman iki tam iki bölü dört. Bakın payda kesinlikle değişmiyor. Burada ise bütünümüz bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. Bakın altı, on iki, on üç parçası alınmış. O zaman on üçü altıya bölüyoruz. on üçte altı iki kere var. on iki, kalanımız bir. O zaman iki tam bir bölü altı şeklinde ifade ediyoruz. Bakın burada da bütünümüz iki parçaya bölünmüş. iki, dört, beş tanesi boyalı. O zaman beşi ikiye bölüyoruz. iki kere iki dört. Kalanımız bir. O zaman ben bunu iki tam bir bölü iki olarak ifade edebiliyorum. Modellemelerde bu şekilde yapabilirsiniz. Geldik şimdi normal bakın işlemlere. Burada da arkadaşlar direkt tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevireceğiz. Her zaman çapraz çarpıyoruz. üç ile ikiyi çarpıyoruz altı, bir ekliyoruz yedi. Paydamız bakın değişmiyor. Paydamız değişmiyor. dördü yazdım. dört kere sekiz otuz iki. üç ekliyorum. otuz beş bölü dört olarak yazabiliyoruz. beş kere bir beş. bir ekliyorum. altı bölü beş şeklinde yazabiliriz. üç kere üç dokuz. iki ekliyorum. on bir bölü üç şeklinde yazabiliriz. beş kere dört yirmi. bir ekliyorum. yirmi bir bölü beş olarak yazabiliriz. Tabii ki burada çarpım tablosunu da iyi bilmemiz gerekiyor. sekiz kere iki on altı, dört ekliyorum. yirmi bölü sekiz olarak yazabilirsiniz. Bakın çarpım tablosu ile ilgili çok güzel de bir oyun var. Çarpanga adında. Bunu e, Google Play'den indirip telefonlarınıza ya da tabletlerinize iki kişilik ya da bilgisayarla oynayabilirsiniz. Çarpım tablosu ile ilgili çok güzel e, bir zeka oyunu. üç kere yedi yirmi bir, iki ekliyorum. yirmi üç bölü üç yazabilirim. dört ile onu çarpıyorum kırk, üç ile topluyorum kırk üç bölü dört olarak yazabilirim. beş kere sekiz kırk, üç ekliyorum kırk üç bölü beş olarak yazabilirim. altı kere beş otuz, dört ekliyorum otuz dört bölü altı olarak yazabilirim. Evet sevgili öğrenciler, bu alıştırmamızda da bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirmeyi öğreneceğiz. Bakın on biri ikiye bölüyorum. on birin iki, içinde iki, beş kere var. Bakın beş kere iki on yapar. Kalan bir fazlalığı da yukarıya yazıyorsunuz. Bu şekilde bölme yapmadan yapabilirsiniz. dokuzun içinde dört, iki kere var. iki kere dört sekiz yapar. Artan biri de yine pay kısmına yazıyoruz. Bakın sekizin içinde beş, bir kere var. beş kere bir beş, sekizden beşi çıkardığımızda artan üç. altıyı beşe bölüyorum, bir kere var. bir kere beş beş. altıdan beş çıkardığımda kalanımız bir oluyor. yirmi dördü yediye böldüğümde üç kere var. üç kere yedi yirmi bir. Kalanımız üç olduğu için yukarıya yazıyoruz. on sekizde beş, üç kere var. üç kere beş on beş. on sekizden on beşi çıkarıyorum. Kalan üç oluyor. otuz altıyı ona bölüyorum. üç kere var. üç kere on otuz. otuz altıdan otuzu çıkarıyorum. altı. on ikiyi sekize bölüyorum. bir kere var. bir kere sekiz sekiz. on ikiden sekizi çıkarıyorum. Cevabı bir tam dört bölü sekiz olarak bulabiliyoruz. Evet bakın bu etkinliğimizde de aşağıda verilen eşitliklerdeki şekillere karşılık gelen sayıların toplamını bulunuz diyor. Bunlar testlerde de karşınıza çok çıkabilir. Direkt beş ile dördü çarpıyoruz. yirmi, üç ekliyoruz. yirmi üç bölü beş. O zaman burada yirmi üç ile beşi topluyoruz. Bu sorunun cevabı yirmi sekiz olmuş oluyor. Bakın burada dört ile ikiyi çarpıyoruz sekiz. bir ekliyoruz. dokuz bölü dört. O zaman dokuz ile dördü topladığımızda buranın cevabı on üç olmuş oluyor. on ile beşin çarpımı elli. yedi ekliyorum. elli yedi bölü on. Bakın elli yedi ile onu topladığımızda da bu sorunun cevabı altmış yedi olmuş oluyor.
Evet, bir başka etkinliğimizde de bakın bu sefer bileşik kesir olarak vermiş. Bunları tam sayılı kesre çevirerek biz şekillerin yine toplamını sorabiliyor. beşin içinde üç bir kere var. bir kere üç üç. beşten üç çıkınca iki. O zaman buraya bir artı iki artı üçten cevabı altı bulabiliyoruz. on beşin içinde altı iki kere var. altı kere iki on iki. on beşten on iki çıkardığımızda üç. O zaman iki artı üç artı altıdan bunun cevabını on bir olarak bulabiliyoruz. on altının içinde yedi iki kere var. iki kere yedi on dört. Kalan ikiyi de buraya yazdığımız zaman iki artı iki artı yediden cevabı on bir olarak bulabiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Aşağıdaki kesirlerden hangisi basit kesirdir? Basit kesir kavramını hatırlarsanız payı paydasından küçük olan, bakın burada bakın pay paydadan büyük, pay paydadan büyük, pay paydadan küçük. O zaman bu sorunun cevabına C şıkkı diyebiliriz. Bakın bu da tam sayılı kesir. B şıkkında hangisi bileşik kesirdir diyor. Bileşik kesir olması için de payı payından büyük ya da eşit olması gerekiyor. Bakın pay paydadan küçük, pay paydadan küçük, pay paydadan büyük. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olacak. Bakın burada da pay paydadan küçük, yani bunlar basit kesir. Aşağıdaki kesirlerden hangisi tam sayılı kesir gösterimidir diyor. Mutlaka bir tam sayıyla yazılması gerekiyor. Bakın direkt bu sorunun cevabı A seçeneği olmuş olacak. Aşağıda modellenen kesirlerden hangisi bileşik kesirle gösterilir? Bakın bu bir bölü iki olarak gösterilir. Bu altı parçaya bölünmüş, dört tanesi boyanmış dört bölü altı. Bakın bu bir, iki, üç, dört tanesi boyanmış dört bölü sekiz. Bunun ise bakın bunlar boyanmış iki tam, ya da şöyle yapalım. bir bütün ikiye bölünmüş, iki, dört, beş tanesi boyalı. Bakın bu bileşik kesir olarak gösterilmiştir diyebiliriz. Beşinci soruda yukarıda modellenen kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burada altı yüzü de boyalı bir tam. Burada ise altı yüzünden iki tane yüzü boyalı.
O zaman biz bunu bileşiğe çevirdiğimizde altı kere bir altı, iki eklediğimizde sekiz bölü altı olarak cevabını bulabiliriz. Altıncı soruda kesir olarak bu yukarıdaki model hangisine eşit olabilir diyor. Yine aynı şekilde bakın iki tamımız var. Burada ise dört parçaya bölünmüş, iki parçası boyalı. O zaman ben bunu dört kere iki sekiz, iki ekleyip on bölü dört olarak yazabilirim. Yani cevabımız C şıkkı. Yedinci soruda ise bakın modellenen kesri soruyor. İki parçaya bölünmüş bütün bir, iki, üç parçası boyalı. O zaman bu bileşik kesir olarak yazılmıştır, modellenmiştir. O halde sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Sekizinci soruda dört tam beş bölü yedi kesrinin bileşik kesir olarak yazılışını soruyor. dört ile yediyi çarpıyoruz yirmi sekiz, beş eklediğimizde otuz üç bölü yedi ile bu sorunun cevabı da A seçeneği olacak. kırk sekiz bölü yedi kesrini tam sayılı kesir olarak bulun dediğinde kırk sekizi yediye bölüyoruz. Bakın altı kere var. altı kere yedi kırk iki. Kalan altı. O zaman altı tam yedide yedide altı olarak yazabiliyoruz. Evet, onuncu soruda da sevgili öğrenciler bakın aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen kontrol ediyoruz. üç kere bir üç, bir ekliyorum dört bölü üç doğru. yedi kere iki on dört, dört ekliyorum on sekiz bölü yedi doğru. yedi kere iki on dört, bir daha on beş bölü yedi olması lazım. Bakın bu paydası da yanlış, payı da yanlış. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. on birinci soruda elli altıyı bakın on bire bölüyorum. beş kere var. on bir ile beşin çarpımı elli beş. Bir tane de arttı elli altı. O zaman beş, bir, on biri topladığımızda bu sorunun cevabı on yedi ile A seçeneği olacak. on ikinci soruda sekiz tam iki bölü dokuzu bileşik kesre çeviriyoruz. sekiz kere dokuz yetmiş iki, iki daha yetmiş dört bölü dokuz, yetmiş dört ile dokuzu topladığımızda bu sorunun cevabı seksen üç ile C seçeneği olacak. on üçüncü soruda yedi tam üç bölü sekizde kaç tane birim kesir vardır diyor. Bunu önce bileşiğe çeviriyorum. yedi kere sekiz elli altı, üç daha elli dokuz bölü sekiz. Bu ne demektir? elli dokuz çarpı bir bölü sekiz, yani elli dokuz tane birim kesirden oluşuyor. on dördüncü soruda on beş tane bir bölü iki birim kesri on beş bölü iki yapar. on beşin içinde iki yedi kere var. on dört. Bir tane de arttığı için yedi tam bir bölü iki olur. on beşinci soruda bu kesrin bileşik kesir olduğuna göre diyor, alabileceği en küçük değer eşit olabiliyordu. O zaman on üçten üç çıktığında on olduğu için en küçük değeri on üç olacak. on altıncı soruda sekiz bölü üç bakın hangisi olabilir diyor. sekizi üçe böldüğümüzde iki tam üçte iki oluyor. Yani iki tamı boyalı olacak. Bir de üçte ikisi boyalı olacak. Yani cevaba Bolu diyebiliriz. Ve son sorumuz on üç bölü beş. on üçü beşe bölersek iki kere var. Kare iki olacak. dokuz kere beş kırk beş. kırk sekizden kırk beş çıkınca üç olacak. beş kere iki on, on dört. O zaman burasının da beş olması gerekiyor. Bunları topladığımızda da cevabımız A seçeneği olacak. Evet, böylece tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştürme konusunu işlemiş olduk. Bunlarla ilgili de test çözümü de yaptık. Herkese başarılar diliyorum, iyi günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.